Giriyor. Şu anda Yargıç Tony hazırlıklarını yaptı. Bu arada ben Yargıç Tony'ye bir şey sormak istiyorum. Bu T D M'de bin beş yüz dolar para varmış. Yargıç Tony bu bin beş yüz doları aldı diyelim. Biz bir şey görecek miyiz?
Tony vallahi bir alsın da bizi bir yemeğe çıkartır.
Ciddi meblağ bin beş yüz dolar.
Şimdi alsın. Maç.
Evet. T D M'in sistemi çok basit bir sistem aslında. Takımlar dörde dört.
Oo, Wild bu arada güzel bir atış yaptı.
Evet.
Wild güzel bir atış yaptı. Sen neler düşünüyorsun? Biz de bir T D M atar mıyız Lukest?
Ben de sistemi iyice özümsedikten sonra muhtemelen bir iki hafta sonra bir T D M maçında karşınıza çıkarım.
Bak Tony'ye bak. Köşeye nasıl geçti pustu Tony. İnce hareketler.
Tony demişler bu adama.
Tony geçti köşeye. Ona o kadar da bal yedirdik, kaymak yedirdik, fındık fıstık yedirdik. Bekliyor orada. Koşması lazım rakiplerin üzerine. Saldırması lazım. Düz duvara tırmanması lazım.
Evet, şu anda G M T takımı Tony'yi hedefleyecek mi diye baktım.
Atışlar geliyor ama şimdi tabii üstünlüğü alan taraf üstünlüğü alan taraf vermek istemeyecek.
Çat çut sıkıyorlar.
Üzerine gitmek istemeyecekler. Pompalısı var Loxi'nin yakın mesafede. Bam bam Tony vurdu. Tony vurdu.
Tony!
Tony ikiyi de vurdu. Helal olsun sana Tony.
Ya!
Analiz masasının padişahı.
Yargıdan kaçılmaz. Yargıdan kaçılmaz.
üç de vurdu Tony. üç de vurdu. Yargıladı Tony.
Gecelerin yargıcı.
T D M'in de yargıcı. Tony Show devam ediyor. Loxi de bakıyor. Bu arada pompalı var. Bütün oyuncular elleri. Tony dördü buldu. Tony neler yapıyorsun? Tony altın pompalı ödülünü almaya çok yakın.
Çukur'un ikinci sezonunda bu mas, bu, bu, bu tarz bir yerde çatışma çıkmıştı, onu hatırladım.
Evet, lastikler giderken yanarken.
Yamaç, aha, yamaç falan çat çut sıkıyordu burada, hatırladım.
Tony de oynar bu arada öyle bir dizide ya.
Çukur'da.
O ceketle.
Ama lastiğe sığmaz Tony. üç metre maşallah.
<laughs> Arkada arkadaki atış gücü olur.
Boynu boynu kırılır gider valla tak diye.
<laughs> Lastikte mi düşündüm Tony'yi kayarken giderken pompalıyla. <laughs> Yamaç abime sıkmışsınız diye. <laughs> on dört sıfır bu arada Tony şova devam ediyor.
Evet. G M T orada çok zor anlar yaşıyor. Energizer da gitti.
Birer birer gidiyor. Pıt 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 gidiyor. on yedi iki oldu.
Ah, Tony gitti.
Aman Tony. İçeriden bağırış sesleri mi geliyor Tony'nin?
Tony gitti.
Vurunca sinirlendi galiba.
Tony. <laughs>
Bir bakalım, Tony içeriden bağırdı galiba. Aa, vurdu şimdi.
Evet.
Tony yakaladı. altı skorda baksana takımın en skoreri.
Ameliyatlı yerimden vurdular diyor. Wild G M T'ye sıkmaya devam ediyor.
Ghost yerde ama daha düşmedi. Tony'ye sıkıyorlar yine. Tony'ye sıkıyorlar. Saklandı Tony.
Ya fark çok açıldı ya. yirmi üçe dört oldu. Bu dakikadan sonra Regnum Carya tarafı vermez gibime geliyor.
Bence de vermez.
Yes. Yani savunmaya geçecekler. Zaten pompalılarla üzerine koşan oyuncular yirmi dörde dörtten verilmez gibi geliyor buradan.
Ya hukukçulara da biraz öz eleştiri yapmak istiyorum burada. E, öz eleştiri de değil, eleştiri. Yani yargıç orada tek başına kaldı. Ne bir avukat ne bir hakim var. Adam tak tuk sıkıyorlar çocuğa.
G M T'nin daha hızlı oynaması lazım ama artık. G M T'nin daha hızlı olması lazım. Regnum Carya
yirmi beş dört de büyük fark çıkmaz. Dönmez buradan.
çok büyük fark. Oo, Loxy bir tane daha yakaladı.
Uuu. Gerçi epey de süre var. Bir anda bir ivmeyle işler değişir mi acaba?
Tony köşeyi çok iyi aldı. Bak nasıl zıplıyor. Pıtır pıtır. altı tane vurmuş Tony.
Çok usta oyuncu gerçekten. Şu ayak hareketlerine bakın.
Bak nasıl sağ sol yapıyor. Vurmaya devam ediyor Regnum Carya tarafı bu arada. otuza beş oldu. Aha, Tony'yi orada gördük kaskı galiba. Oo, G G Ezel'i yakaladı yakında. Wild karşısında şimdi. Ama Loxy
Loxy bir skor daha çekti ama Loxy'den de çektiler. Tony yine aldı Energizer'ı.
Tony yakaladı. Ghost Wild'ı düşürdü.
Tony'nin hiç şakası yok. Eğildi orada, soluklanıyor Tony.
Dinleniyor biraz. otuz üçe dokuz bu arada.
Çok net bir fark.
Of, Wild Ghost'u çok iyi yakaladı. Wild şova kalktı birazcık. Slow modur dedi ona. K N T'lere geçildi bu arada pompalılardan.
Evet, Ezel de gitti. otuz altı.
üç oyuncu var. Loxy pompalıyla yakalayabilir.
Öf öf öf.
Of.
Bir oyuncu kaldı. Bir oyuncu kaldı.
otuz dokuz.
Hedef kırk.
otuz.
Skor otuz dokuz.
Bitti.
Bitti.
Tony iyi oynadı bu arada. G M T de iyi oynadı ama
Müthiş. Müthiş.
helal olsun diyelim hem Tony'ye.
Winner winner chicken dinner Regnum Carya.